Tiyatronun klasikleşmiş eserlerinden olan ‘Ağaçlar Ayakta Ölür’ oyunu Kayseri ve Niğde'de tiyatro severlerle buluşacak. Sezonun açılmasıyla birlikte tiyatro ve konser etkinlikleri de peş peşe gösterime giriyor. Tiyatronun klasikleşmiş eserlerinden ‘Ağaçlar Ayakta Ölür’ oyunu Kayseri ve Niğde'de sahnelenecek. Tiyatro Kare yapımı ünlü eserde tiyatronun efsaneleşmiş isimleri de rol alıyor. Alejandro Casona'nın yazdığı, Nedim Saban'ın yönettiği oyunun kadrosunda Nevra Serezli, Nuri Gökaşan, Meral Asiltürk, Önder Atakanlı, Emre Ozan, Meltem Özlevent ve Mehmet Selin Sağdıç yer alıyor. Nedim Saban tarafından Türkçe'ye uyarlanan oyun üçüncü kez Kayserili sanatseverlerle buluşacak. Bugün saat yirmi otuzda Kayseri Gültepe Kültür Merkezi'nde sahnelenecek olan oyun biletlerinin tükenmek üzere olduğu belirtildi. Oyunun yirmi dört Eylül Cumartesi günü de Niğde Kültür Merkezi'nde sergileneceği duyuruldu.